Düşünce özgürlüğünden tutukluluk frenlerinin sınır almasına, ilk olan hasap otlar müyakesinden hukuktan nefkiyen istinamına kadar pek çok düzenlenede euro ile ilgili. Yargı reform strateji belgis kapsamında hazırlanan aygı paketinin resmi gazetede yayınlanmasıyla birlikte yeni bir dönem başladı. Artık haber vermesinin deni aşmayan veya eriştiri amacıyla yapılan düşünce açıklamaları suç değil. 5 yılın altında ceza öngören 14 suç için Yargıtay'da temiz yolu açıldı. Cumhurbaşkanına hakaret, suçu ve suçluyu övme, halka kim ve düşmanlığa tarih gibi suçlarda verilen ceza İstinafın onayının ardından Yerkıtay'da temiz edilebilecek tutukluluk süreleri de sınırlandı. Ağır cezaya girmeyen suçlarda tutukluluk süresi en fazla 6 ay olacak. Süre ağır cezalık suçlarda en fazla 1 yıla, terör suçlarında ise 1,5 yıla kadar uzayabilecek. Uay <laughs> kapsamında pasaportlarına el konulanlar için de yeni bir kapı açıldı. Beraat etmeleri kuşuluyla eğer İçişleri Bakanlığı da onay verirse pasaportları iade edilecek meslekte 15 yılını dolduran avukatlar yeşil pasaport alabilecek. <laughs> savcı 3 yıla kadar hapis cezası gerektiren suçlarda kamu davası açılması da 5 yıl erteleyebilecek. Örgüt suçları kapsam dışında olacak. Seri ve basit yargılama usulü deri devreye sokulacak. Savcı şüpheliyle de anlaşırsa duruşmasız yargılama yapılabilecek. <laughs> Cinsel suç mağduru çocukların ifadeleri savcı nezaretinde özel merkezlerde uzmanlar aracılığıyla olacak. Şüpheli ve sanık yüz yüze gelmeyecek. İnternet sitelerinde sadece sakıncalı bulunan içeriye erişim engellenecek. Hukuk fakültesi mezunları mesleğe başlayabilmek için yeterlilik sıramına girecek. Düzenlemeler böyle. Sıra uygulamadı. Adalet Bakanı Abdülhamit Gür, reform ancak iyi ve doğru bir şekilde hayatı geçirildiğinde hedefteğine ulaşacak dedi. Evet yargı reformu strateji belgesinde ilk adım tamamlandı. Bir paketle genel yenilikler de uygulamaya girdi. E Dedi yürürlüğe giren paket hayatımızda nelere değiştiriyor, nelere getirdi? Buna ben konuklarımızla konuşacağız. Türkiye Adalet Araştırmaları Merkezi Başkanı Doktor Mehmet Sarı ve Doktor Lezan Ekozemiz stüdyo konukları olacak. Profesör Doktor Ersan Şenses kalp bağlantısıyla katılacak yayınımıza. Erkukçu Rezan Apozdemir yolda birazdan gelecek ve stüdyo konuğuma hoş geldiniz diyor. Mehmet Bey evet, evet. ve Skype konuğuma da Ersan Şen hocamızla da yine hoş geldiniz diyorum. <laughs> Ersan Hocam sizinle başlayalım. E, Skype'tan bağlandınız. Yargı paketi yürürlüğe gezdirdik. Neler var? Çok sayıda da madde içeriyor aslında. Düşünce ile ilgili maddeler var. Tutup bulup ilgili var. En konulan pasaportlar. E, seriyle basit yargılama. Ve hukuk fakültesi mezunlarının meslek sınavına girmesi gibi birbirinden bağımsız pek çok konuyla içeriyor. Sizden dinleyelim. Hayatımızda neler değişecek? Bu paketle Tamam, Buna tabii bir reform demek e, e, isabetli değil. Neticede değişiklikler diyebiliriz. E, yenileşme, iyileşme e, olumlu bazı değişiklikler var. Bazı da bunu gülfudama gösterecek. Reform dediğiniz zaman mesela adli kol teşkilat kurulursa bu reformdur veya bunun yanında eee yer ve yetki güvencesi henüz hakim ve savcılan da ilgili bu pakette göremedik. Bu bir reformdur. Yani bu eee yer yere bir eee tatlı bir sistemin getirilmesidir. Burada reformdan ziyade örneğin yargılama olsunları getiriliyor ceza Yağıtlanması hukukuna, işte sizin biraz önce e, güzel özetlediniz yayının başlangıcında seriyle basit yer olsun dedi gibi. Burada e, tabi özellikle ceza muhakemesi kanununda önemli bir değişiklikler yapılacak. İşte pasaport taktikleriyle ilgili bir düzenleme var. E, yeterli olduğu söylenemez. Herkesin beklentisi sanki bu değişiklik olunca bu e, adli kontrol biri dışında pasaportta da evlerinden alınan yani seyahat yürüyetleri kısıtlanan bu FETÖ PDY döneminde üzeri de kan mitbinde kararnameler çerçevesinde çokça karşılaştık. Her ne kadar pasaport kanunu 22 maddesinde bu bulama varsa da buna alakalı soruşturma kovuşturma bitmişler. Varsa yani e, herhangi bir şekilde e, takibatı devam edenler varsa bunların tekrar seyahat belgelerine kavuşabilmesinin önü açılıyor. Ama bunun dışında eğer davası dosyası devam ediyorsa kısıtlılığı Bunlar bakımından yol yöntem hala idari başvurular ve idari yargı yolu olarak gözüküyor. Bunu ifade edecek lazım. Bunun dışında hukuk bu, bu fakülteleriyle ilgili, mezunlarla ilgili gerçekten e, e, yer yani, gereli değildi bu. Yapılması lazımdı ama burada tabii bir işte bulunmakta yayın vasıtasıyla isabetli olacak. Şu anda 2018-2019 e, dönemine göre yani geçtiğimiz seneden bahsediyorum. Hukuk Fakülteleri'nde 82.323 öğrenci biz diyor. <laughs> ve sürekli örneğin İstanbul Barosu kıymetli meslektaşlar aynı barodan birlikte o baronun mevcudüyüz. Ya haftada yüzlerce yeni eee staj başvuruları bitik avukatlık ya e, hakkını elde eden e, hukukçular var. E, tabii e, bu hukuk fakültelerinin sayısının çok fazla olmasında yani geçtiğimiz sene 67 fail hukuk beklesi olduğundan söz ediliyor. Hatta bunların bir kısmının hukukçu olmayan dekanların nedeniyle yüzde 28 kısmının dekanlarının hukukçu olmaması sebebiyle de ciddi eleştiriye tabi buldu. Yani o kalitenin sadece avukatlık e, mesleği bakımından değil, hakinlik, savcılık mesleği bakımından da aktarılması için bir defa hukuk faiklerinin rehabilit edilmesi lazım. Bunu da yere girmişken ifade etmekte fayda görüyorum. Ayrıca Fırdır Zeliha Yerkler'in teyfinde ilaç sabahı değil mi? bu muhakkak. Yani bu faiklerinin süresini sünnesini yıl veyahut da mezunlarmasına olmak tek başına çözüm değil. Bir defa planlamanız yani bu kadar mezuna siz İş imkanı sağlayabilecek misiniz? Örneğin avukat sayısına 60 binleri bulunduğu İstanbul ilinde. E şimdi dünyanın en büyük parası ve bunu da bu gidişte kimse elinden alamayacak. öyle düzüklüyor. E, İkincisi ise ben fakültelere açmak değil. E, siz 5 profesör olmayan bu kupa kesiyle kayıt bir yer dışarıdan bir ziyaretçi öğretimiz üstünde değil de daimi orada kayıtlı profesör olmadan e, 19 hukuk pektesinin e, hukukçu olmayan dekanının olduğu söylendiği bir ortamda e, siz e, daha baştan zaten deyim yerindeyse sınıfta kalırsınız. Yani buraların ve hep bir biri girmesi lazım. Dolayısıyla bu almamda getirilen sınav bir kaliteyi arttırma yüründe de altta yüksek kurumunda e, hukuk bu çetelerine adayların e, iyileştirme iyileştirmede çözüm olacaksa da bunlar e, yalnız başlarda yeterli olmayacak onu ifade etmişler. Yani, yani siz şunu yapamazsın böyle bir cürek olmaz. olması yani hukuk mektesinden bahsediyorsanız hukuk nosyonu olan insanların orada öğretici olması gerekiyor. Tek tabi ki e, dekanları sanki idari hizmet yapmaz. E, aynı zamanda akademik kadroları teşkil edip akademik hizmetlerde bulunurlar ki e, 17 gençlik üniversitesinde İçi Vakıf Üniversitesi'nde eğer değiştirilmişse bilmiyorum ama e, ciddi bir makaleden bu alıntı yapıyorum. Bir tane hani, Çaman Gözler'in makalesiydi. Onun makalesinde çıkan sonuç bu. O, tabii tabi e, herkes tarafından da öğrenin bir sosyal medya vasıtasıyla hukuk fakültelerinde bu tür sorunlar var. Ve e, yine yayınınız e, yayınımız vasıtasıyla söyleyen bizim ağaç yaş geneğilerimiz hareketler bir defa Hukuk e, başlangıcı dersini temel hukuk bilen hukukun evrası ilk keresinde anaokullarında ilk okullardan itibaren çocuklarımıza öğretmemiz bu yönde bir takım eğitim faaliyetlerinde bulmamız lazım. Yani adında hukuk olan bir dersin e, saati üniversite sıralarında sınıflarında değil e, daha 5'li 7'li yaşlardan itibaren adalet bu için temeldir dediğiniz sokakta her yerde bugün oturduğumuz ben bu yayında siz orada ettiğimiz bir <laughs> seyredenlerin terhiz yani izleyen buldu adında hukuk olacak. Her yani adında bu, bu kavramının olup herkese hak ve hürriyetlerin temel bir hilalini, başkalarının hak ve hürriyetlerine saygı olmanın gereklerini anlatıp hazmedilmesini sağlayın bilecek e, bir takım bilgilerin e, daha ana okullarından değil kokulardan itibaren ağaç yaşken iyidir e, atasözünde ana vekette verilmesi lazım. Şu önemli değil. burada Burada Tutukluluk sürelerinde o tutukluluk başımız belada. Tutuklama tedbiriyle ilgili ama hey bu yüzden aracı bu, bu. eşyayla Çünkü tutuklama tedbiri Türkiye Cumhuriyeti'nde oldu mu olası bir keza niteliğinde yani basma kalıp sözlerle değişen gerekçelerin bile gözaltı edildiği uzun süre yargılamalarda çözsüzlük masumiyet karnesi devam ettiği halde bir koruma tedbiri yani adaletten kaçmayı veya diğer karakterle engelleyecek bir koruma tedbiri olduğu halde 4 yıl 5 yıl 6 yıl, 7 yıldır umbulamalara tabi olduğunu görüyoruz. Bu tür sürüm, şürek faydası var. Yine kanun bölücü müdahale ediyor. Fakat zihniyetimizde sorun var bizim. Yani biz tutuklamayı toptum olarak da, hatta sosyal medya baskısıyla tutuk tutuklattığımız oldu bizi. Biz ceza gibi görüyoruz. Evet Eğer tutuklama tedbimin tatbik edilmesi gereken yerlerde şartları varsa, Tamam bunu Şartları yoksa ya adli kurumlu Kurum tedbirini tatbik edersin. Ölçülük ilkesi gereği. Ya tutuklama tedbirini tatbik etmezsin. Ama biz de yargılama arzu söylediği için tutuklanmadın mı tamam. Toplumda da böyle bir beklenti var. Dolayısıyla ben burada bir zihniyet değişikliğine ihtiyacına e, o değişikliği yaş olduğunu düşünüyorum. Ama sabitli doğrudur. Bunlar yalnız ekşireler değil. Bazı arkadaşlar bunu yanlış anladı. Zannetler ki e, Kamunda gösterilen tutuklama sürelerin, azamik, sürelerinin azami bu sürelerin üstünde bir de soruşturmada tutuklama sürelerinin getirildiği gibi bir hava istirildi bu doğru değil. Burada pss, kovuşturma hariç davatladıktan sonra demiyorum ama soruşturma ile ilgili az geza ağır ceza, de terör suçları dediğimiz bu suçlardan dolayı dürüçüren soruşturmalarda tutuk bulukta azami süresi numara getirildi yoksa Ey kanunda zaten var olan süreleri ve tutuklama süreleri kat'a getirilmedi. Bu herkes tarafından böyle bir insin. Ve bu noktada bir takım e, eleştiriler ben tabii işittim. Bu olmayı yazı da yazdım. E, kanun kuvvetinin metni ve onun gerekçesi e, ek yeni süreler getirmek biçiminde değil. Net biçimde soruşturma aşamasında. Çünkü kovuşturmayı el atmamış. Ona cesaret edememiş. Hala Tutuklama tedbiri noktasında Türkiye Cumhuriyeti'nin biçemediği davalarda ağır cezalık suçlar bakımından sorunlar olduğu için önce ko kovuşturma yani dava sırasında da bunu kısıtlayalım diye düşündüler. Fakat bunu yapmaya açıkçası daha önce böyle bir bizim tecrübemiz var. cesaret edemedikleri için bu noktadan sarfını zar ettiler. Şurası önemli. E-sevi ve basit ee, yavru basif ya hava gidiyor ceza yerdaması da yani örneğin 250. E, madde yeniden dizayn ediyor bizde ceza mahkemesi kandı e, ee, savcıya anlaşma durumunda şüphelinin kabul etmesi durumunda ceza tayin etmediğim yerimde de ceza hakimin tasdikine e, gerekli kılıyor ama bu. Yani hakim onaylamak kaydıyla böyle bir e, lüküm var ama bunun anayasa 9. maddede edelim, e, bağımsız mahkemelere aittir yargı yetkisi. Tuhuniyet savcısı bir yargıç işte bir hakim değildir, biçimde eleştirildiğini diyoruz ama bu eleştiri isabetli olmayabilir çünkü neticede bu e, kabule bağlı, şüphelinin kabulüne bağlı olan bu usul, yani seri gelme usulü neticede bir hakimin görüp şüpheliyi dinledikten sonra onaylamasıyla yani Amerika Birleşik Devletleri'nde pazarlık usulü dediğimiz sistemin bir derzelin basif halinin Türkiye Cumhuriyeti'ne getirilmesi biçiminde görürüz. Basit yer Roma usulü var bir de gelen. Yine ama basit yer de olsun da bazı sorunlar olmadığını e, söylememek için. Derfor yavuzlan mı tutacaklar sözünüzü? Ereğiz Alpaz'ın bir de zergüç takı olsam, biz tamamlayın cümleyin ise e, basit yargılama usulünde ise soruncu dosya üzerinden karar verme gibi bir cihette e, bahkime giderse böyle bir usul gidiyor ceza yargılaması. Tabi bunun dürüst yargılanma hakkına, ederin tanığa soru sorabilme hakkına ne kadar uygun olup olmadığı meselesi de ayrıca tartışılması gereken hususlardan birisi. Bir de basit yargılamasını itiraz ederseniz, eğer bu itirazı sanık yaparsa kaza olmuş hakkı olmayacak. Çok enteresan. Diyor ki kendine güvenizdin. İtirazı kendine güvenmiyorsan, basit yargılama usulüyle verilen karara itiraz etme demek. Bu böyledir. Ee, değişik yer bizim bu e, bugüne kadar gördüğümüz sanıkların müktesef haklarının korunması ilçesinin, bir anlamda gıs dediği bir basit yardıramı usulü biçiminde düzenlemenin geldiğini görüyoruz. Ve ee, bu uzlaştırmanın bazı suçlar yönünden yeni şekil işte suç eşyasının satın alınması, iş ve çalış milliyetin ilgilendiği, güvenlik ve gibi yani mesele davaya dönüşmeden tarafların bir araya getirip uzlaştırmacılar vasıtasıyla anlaştırılması Cumhuriyet e, savcılığı soruşturması aşaması da böyle bir yol günüz. Önemli mesele kadar ki burada konuşulması gereken e, tabii tam Karit bir yöntere geçiyoruz. O da şu, ifade hürriyetinden dolayı ceza alanların 5 şu, patis cezası sınırının aşılmadığı durumda kapalı olan temiz kanun yolunun burada açılması işte amat değeri tartışma konularından birisiydi. E, o tartışma konusunda bu hükmü gördük. Eee fakat fakaret bastali yok eğer rica burada nokta burada değil gir atalım eee çünkü Reza Bey de geldi demiştim az önce hoş geldin dost Reza Beyler siz biraz soluklanın şimdi aynı soruları eee Mehmet Sarı'ya da sormak istiyorum pek çok başlık var baş.